Merhabalar sevgili Başaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, <laughs> aynen. Pek işler yolunda gitmiyor olabilir sizin için ya da bu hafta biraz ortalık karışacak olabilir. Zorlandığınız bir hafta, zihinsel olarak kazanıyordum ama kaybettim. Elimde bir şeyler vardı, kazandığımı düşündüğüm ya da bana ait olduğunu düşündüğüm bir şeyler vardı elimde. Ama onlar nereye gitti? Yani ben onları elde etmiştim. Yani böyle buharlaşıp uçtular sanki. Ve onları elde ederken çok zorlanmıştım. Yani konfor alanımdan çıkıp elde ettim ben onları. Onlar niye elimden uçup gittiler? Şimdi ben tekrar yola çıkmak durumunda kalıyorum bu yüzden diyorsun. Devam edelim. Tamam. <clears throat> İki yol var. Ya bekleyeceğim ve plan yapacağım. Beklerken birilerinden yardım alacağım. Ya da yeni bir şey başlatacağım ve kendi krallığımı kuracağım diyorsun. Devam edelim. Kararsızım. Keşke <laughs> şöyle bir kader çarkı olsa da hangisini seçeceğimi söylese. Tamam. Peki neyi seçmeli Başak? Tamam. Şimdi Başak, kararsızsın ya. Öncelikle böyle tüm seçenekleri iyice değerlendirip sakin kalıp senin için en iyi olan seçeneği seç diyor hayat sana. Ve bu seçenekler, yani o seçeceğin seçenek seni bir yani seçtiğin seçenek seni mutmain edecek. Böyle içsel olarak da iyi hissedeceğin, ruhsal olarak da yani böyle tatmin olacağın, arzularını da tatmin edecek bir seçeneği seç diyor sana. Devam edelim. Kılıç yedilisi. Kendini kandırmamalısın.
Kılıç onlusu. Ağır bir enerji alıyorum arkadaşlar. Şu an mahkeme. Bu hafta bir uyanış yaşayabilirsin <laughs> Başak. Ve teman şu olabilir. Yani biliyorsunuz ki Başaklar yer yer böyle hep kendilerini savunurlar. Severler, haklı olmayı isterler. Yani sıklıkla hani böyle haklı, ya ben haklıydım ya, ben haklıyım falan gibi. Böyle birçok Başak arkadaşımdan da duyduğum bir sözdür. Yani böyle haklıyım olarak direkt değil de böyle konuşurken hep böyle içten içe haklı olmak. İşte benim bildiğim doğru budur. Ya doğru budur abi falan gibi. Bu hafta şeyi öğreniyor. Yani hayır Başak, o senin doğrun diyor sanki hayat size. Ve bu size şey gibi geliyor. Hayır olamaz. Yani kabul edemem. Bu sadece benim doğrum olamaz. Yani bunu sadece ben düşünüyor olamam diye böyle bir itirazlar falan yükseliyor sanki. Ama bunu kabul etmek durumunda kalacağım bir hafta sanki Başak. Ve hani diğer insanlara da alan açman gerekiyormuş gibi. Yani bu benim düşüncem, o senin düşüncen. Bu benim meselem, o senin meselen şeklinde bir tema alıyorum. Ama tema çok ağır bir tema gibi. Ya Aslan'a bakıyordum. Tarot bakarken işte Aslan Burcu'na bakıyordum. Size geçerken böyle enerjim çok düştü. Hatta böyle Aslan'ın sonlarına doğru düştü. Ve başıma böyle bir ağrı falan geldi. Sizden sonra bakmayacağım, bırakacağım, biraz dinleneceğim. Biraz ağır bir enerji var. Başak, senin için çok yorucu bir hafta olabilir bu hafta. Olabildiğince dinlenmeye falan dikkat et eğer yapabiliyorsan. Sakin kalmaya, eğer böyle öfke kontrolü yapamıyorsan, da sıklıkla öfkeni kontrol etmeye çalışırsan belki senin için çok daha iyi olur. Böyle içten içe kendinle konuşuyorsan ya da sürekli birilerine laf anlatmaya çalışıyorsan bunları boş ver. Buna değmeyecek olabilir birçok insan. Kendini yorma bu konuda. Bu haftanın biraz geçmesini beklemen gerekiyormuş gibi görünüyor. Açılımın böyleydi Başak. Eğer beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.